Size inektube çekiyoruz yine yeni bir bölümüyle.
Bak ortalayalım. Şeyi orta.
Aa, uzağı.
Kameraya bak. Bak kameranın orta bu şekil.
Uzağı. Baba bu uzağı mı?
Arkadaşlar.
E, Mustafa'yı da çek arada.
Uzağı mı bu?
Evet arkadaşlar.
Uzağı.
Evet buzağı bu. Hadi buzağa yaklaş çek Emre.
Ha, seveyim seveyim.
Yavaş yavaş yavaş. Kamerayı yavaş hareket et.
Ben de seveyim. Ben seveyim ben de.
Sev bakalım, yaklaş.
Arkadaşlar buza.
Ama dikkat et.
Çok tatlı.
Ne var beni o?
Elini çekiyorsun ama Emre, elini çek.
Şimdilik şu e, şimdilik şunlara bakalım.
İnekleri de göster.
Birazcık.
Mustafa'ya da geri çık. Emre sen geri çık. Mustafa sen sev oğlum. Biraz yaklaş.
Arkadaşlar.
Mustafa'ya da çek oğlum. Ha?
Arkadaşlar. Bu güzel.
Ha.
Korkma Mustafa.
Emre bu tarafa gel. Bak bu açıdan çek. Şuraya gel.
Uzağı büyümüş ya.
Mustafa korkma bak.
Bu açıdan, bu açıdan.
Sen beni öyle sen.
Gerçekten o kadar iyi. Arkadaşlar.
Konuşman çok öyle şey arkadaşlar falan demene gerek yok.
Tamam.
Mustafa buzağı seviyor diyebilirsin. <laughs> İnekleri çek bakalım.
Mustafa çok tatlı.
Buradaki inekleri çek. Emre yavaş yavaş çevir.
Tamam.
Yavaş yavaş çevir çevir çevir.
Mustafa bak büyük inekleri çekiyorum.
Bak yatan inek var Mustafa. Onlara çok yaklaşmayın.
Hı.
Diğerlerini de çek Emre. Sağdakini çek.
Aa baba bir tane daha uzağı var.
Bak. O büyük buzağı var orada.
Hı?
Heh.
Ah.
Baba yavru ya.
Emre güzel. Daha bayağı çekeceksin, tamam mı? Hemen kapatma.
Tamam.
Tamam mı?
Baba biraz küçük, bunu da bir küçük aynı bunlar.
Heh. Tamam, siz hem video çekin hem sevin, tamam mı?
Arkadaşlar.
Aynı baba, aynı bunlarla.
Aynen evet oğlum.
Arkadaşlar.
Ya sevebilirim bunu da.
Ben sevemiyorum. Sevmeyi de seviyorum.
Aa, Emre, Emre, Emre.
Ama heh.
Bu senin olsun, bu benim olsun.
Ben sevemem onları da. Şu an tutuyorum.
Bu senin, bu benim. Seveyim bunu da. Bu da.
Onu sevmiyorum. O daha büyük. Bu daha küçük.
Yok, o da, onlar.
Ya bu çikolata olsun mu? Ee, şu şunun adı çikolata olsun mu bak?
Evet, o senin.
Çikolata ne yapıyor çikolata?
Ya çikolata yemeyelim bunu hiç. Hiç yemişiz.
Evet, onun adı çikolata artık.
Hadi çikolata olsun ama hiç yemeyelim.
Arkadaşlar.
Hiç yemeyelim.
Evet yemeyeceğiz zaten.
Aa,
Kızsa yemeyeceğiz. Kızsa yemeyeceğiz. Erkekse yiyeceğiz işte.
evet bu kişi.
Kızsa yeme. Kız yenmez çünkü. Onlar yine yapar. Ah, git git. Mustafa ne haber? Çikolata yürü. Çikolata gel. Allah. Korkutuyoruz lan beni inekler.
Oha!
Kaç kaç kaç.
Uyan korkturdu. Nerede büyümüş?
Arkadaşlar.
Oha nerede büyümüş?
Evet, bu erkek olabilir arkadaşlar.
Ya suyundan isteyeceğim.
Ee, şimdi Ceda gelmediği için. Ceda da var aslında da. Ceda korkuyor.
Yok, o uçağdan korkmaz. Uçağdan.
Korkuyor, korkuyor.
Ama büyüklerden
Ama gerçekten anneler çok büyük arkadaşlar.
onlar bundan bile korkmaz.
Oo arkadaşlar.
Bundan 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 korkmaz.
Anneler çok büyük olduğu için yani ben bile ondan korkuyorum.
Ben de bundan artık
Mustafa sen korkuyor musun annelerden?
korkmuyorum.
Onlar sana saldırırsa ya?
Hı?
Ya saldırırsa?
Saldırmıyor. İnek, inek, inek.
Arkadaşlar. Ah, gözükmüyor pek.
Otur, otur, otur.
Otur otur hadi ek.
Otur, otur, otur.
Otur otur.
Seni sevsem. Bir kere seni seveyim.
Mustafa hadi.
Bir kere seni seveceğim.
Arkadaşlar. Hadi ne oldu lan? Ne oldu?
Aa, beni dövebilirsin.
Bulanıklaştı.
Beni dövebilirsin.
Dövmesin ya.
Gel.
Mustafa diğer ineğin yanına bak.
Beni kuyruğunla dövüyor. Kuyruğunla. Kuyrukla döver. O kuyrukla döver.
Arkadaşlar o da.
Kuyrukla döver.
Ya biliyorum.
Dayı.
Çekiyor musun oğlum?
Çekiyoruz.
Kameraya bak Emre. Çok arkasına yaklaşma oğlum.
Kameraya bak.
Bak. Buradan bak ne yaptın Emre sen görüntü.
Bilmiyorum.
Oğlum burayı kapatıyor elinle bak böyle olmaz.
Ha, doğru. Ben yanlış yaptım.
Bak şuraya dokun arada. Sen şuralardan tutsana şöyle. Bak.
Tamam.
Bak şöyle tutsana. Birini buradan. İki elini şöyle. Heh. Heh. Birini de buradan. Yukarıdan.
Evet arkadaşlar Mustafa nerede?
Şöyle dokundu mu daha kaliteli güzel çek. Biraz bu tarafa gel. Gel şöyle gel gel.
Ah inekten korkuyorum.
Heh, tamam. Heh.
Arkadaşlar şu ineği de göstereyim.
Mustafa'yı da Ceyda'yı göndereyim ben. Bekle sen.
Arkadaşlar birazcık uzaklaşayım en iyisi ya, korkmaya başladım. Ana! Hırsalamasana. Olur mu da? Sen su mu içiyorsun? Su içiyor. <coughs> Arkadaşlar. Başıma Arkadaşlar güzel çekiyoruz. Bayağı sürdü. Bir kez arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Parkur videosu çekmiştik. Bir daha çekmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Gösteriyorum şu ineklerde. Çok fazla görmediniz. Bazılarını yine bazıları arkadaşlar hatırlıyorsa tamamdır değil. O zaman çok ya. Bayağı tuttum kullanmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi.
Ben de
Mustafa bak. Gel hadi.
Şuraya basabiliyorsun bura. Şu işine bas.
Ah ya. Da hep çamur damlatıp duruyor. Ya da.
İnek.
Of.
Güzel. Şu senin, bu benim.
Arkadaşlar. Artık
Baduş. Oha. Bak vurdum. Bak vurdu bana.
arkadaşlar.
Evet. Bak vurdu bana.
Mustafa vurdu mu?
Evet.
Acımış mı? Acıdı mı?
Açtım. Oo.
Çok uzaklaşma bak.
Çok güzel burası.
İneklerin yanına git, ineği çekeceğim bak. Sık şöyle.
Vay.
Arkadaşlar. O da lan. Yüzüme su damlattı bir şey ya.
Oo.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Artık videomuz bitiyor.
Pis ama.
Videomuz bitiyor arkadaşlar. Mustafa gel. Bay bay de. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.